Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nuls Brawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Google'ye giriyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan Nuls Brawl tabii Nuls Brawl Alfa Alfa indir diyoruz. Alfa APK, Alfa APK diyoruz. APK, evet. Sonra buna basmıyoruz. Buna basıyoruz. Bunların hepsine, hiçbirine basmıyoruz bunların. Sadece buna basıyoruz. Evet, buna basıyoruz. Dosyalara bir zarar verilmesi yok. Yok. Yani indirmede bir sıkıntı olmayacak. Buna bastığımızda altı doğru iniyoruz. Benimle oynayabilirsiniz. Buradan geliyoruz. Buna basmıyoruz. Buna basmıyoruz. Buna basmıyoruz. O buna bakıyoruz. Üstten ikinciye basıyoruz. Evet. Buradan izin ver diyoruz. Sonra buraya giriyoruz. Tamam mı? Bak. Şimdi buradan izin ver diyoruz. Burada Download'e bir kere basacağız. Tamam mı? Tamam arkadaşlar. Bekle. Basın. Bastım arkadaşlar. Sonra burayı kapattım mı? Bak orayı kapattım. Şimdi Brawl Stars V34.141 Nuls Alpha Mod oyun indir Europe APK. Dosya üstünde indirin APK indir. İndir yazıyoruz. Ben indirmişim zaten. Brawl Stars bak indiriyor şu an. İndiriyor. Sonra indirdikten sonra oraya basıyoruz. Oraya basıyoruz. Böyle bastık. İndirmesini bekliyoruz. Oyuna sonra giriyor. Anladın mı? Yine böyle yüklendiğimde böyle bir ekran çıkıyor. Buna basıyoruz. Bugün buraya basıyoruz. Bunu yapmayı unutmayın. Nuls Brawl benle. Bunu yapmayı unutmayın.